Kim dünyada şöhret için giyinirse ahirette zillet elbisesi giydirilir. Hadisi şerifini nasıl anlamalıyız? Bu hadis-i şerifin işaretlerinde kadın erkek ayrımı var mıdır?
Giyinmek bir tanesi. Ne yaparsan yap, bunu şöhret için, hava için yapmayacaksın. Daha önceki birkaç sohbet önceki dersimizde geçti. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatinde وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا, yeryüzünde havalı havalı yürüme. Bırak giyinmeyi sen, yürürken bile böyle buralar benim, bana kimse bir şey yapamaz tarzında yürüyorsan o bile hatalı. Elbiseye olsun, bindiğin araba olsun, oturduğun ev olsun, cebindeki para olsun, Allah'ın sana ne sunmuş olduğu güzellik varsa bunları Allah'ın sunduğu bir lütuf, bir ikram bilip onun şükrüne kolları sıvamak yerine onlarla böbürlenip millete hava atma yoluna giriyorsan bunların hepsi dinimize uygun değil, ahlaka uygun değil, hepsi çirkin. Ama Allah sana güzel giydirdi. Ne dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ne buyurdu? Allah subhanahu ve teala kulunda ikram ettiğinin eserini görmeyi sever. Sana bir nimet ikram etmiş. Bunu alacak para vermiş sana. E onu üzerinde görmeyi senin sever. Ama edepli bir şekilde tabii yani. E sen bunları düşünerekten bu elbiseyi giydin. Allah'ın nimetini izhar etmek için bu elbiseyi giydin. Ya da İslam'ın elbisesini insanlara güzel göstermek için giydin. Yani bunun altında gibi güzel niyetler beslediysen ona göre mükafatı olur. Müslüman temiz giyinir diye giydin. Bunların durumu veyahut da giyinmiş olduğun sıfatlar var. İlim sıfatını giyinmişsin. İlim sıfatını daha güzel insanlara gösterelim diye giydin. Taşımış olduğun vazife var. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vali tayin ettiği insanların sarığını bizzat kendi sarardı. Heybetli olsun valimiz, güzel olsun valimiz diye. Hani bu tarzda İslam'ı yansıtan, İslam'ı gösteren noktalarda duruyorsan onun için giyindiğin güzellik, bunlar hep din için olur yani. Veyahut da İslam devletini yansıtıyorsun, onun askerisin sen. E, onun için giydiğin elbiseler tertemiz, yerli yerinde. Bu, bu niyetlerle oldu mu ibadet olur. Ama yok işte çok güzel arabam var deyip böyle arabadan indin mi koltukların kalkıp bir değişik havaya giriyorsan bunların hepsi çirkin. Cezası da gelir yani bir türlü. Teker patlar, polis yakalar.
Başım kapalı, sohbetlerinizi dinleyerek çarşaf giyme isteği oluştu bende. Ancak bankada çalışıyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim? Bu konuda ne yapmalıyım?
Çarşaf isteği, giyme, giyme isteği hasıl olmuş maşallah, barakallah. Çok güzel. Allah daim eylesin.
Yani şu an kendi maddi durumunu bir gözden geçirecek. Bu yolda tabii e, türlü türlü şeyler var, sınıflar var. Kendi halini insan bilecek. E, her duruma yani altı köşeden bakacak Müslüman. Çarşaf giyerim, işten çıkarım. İşten çıktıktan sonra durdu, düştüğüm, düşeceğim durumlarda ben Allah'a sığınıp bu yolda yine yürüyebilir miyim? Yoksa bu imtihan bana ağır mı gelir? Buna bakacak. Ağır gelir diyorsa he, o zaman işten çıkar. İşten çıktıktan sonra çarşafını giyer. İşe gelir. İşte kendi elbisesini giyer. O şekilde devam eder. Ama her yerde çarşaf giymek istiyorum, işimde de diyorsa e, o zaman yavaş yavaş e, bir çarşafıyla çalışabileceği bir iş bulur. Güzel bir iş. Kadınların arasında erkeklere karışmayacağı güzel bir iş bulur. O işte çalışır. O şekilde hayatını idame ettirir. Bunun gibi yani. Yani neticede her seçeneği güzel bir şekilde değerlendirip ona göre hareket etmek lazım. Yani birden böyle hani atalar demiş ya erken öten, öten horoz misali olma diye. Kendi kalbinizi biliyorsunuz, kendi dayanma kuvvetinizi biliyorsunuz. Bu yola çıkarken mesela biz çoklarına söyleriz. Şeyhimiz de söylemiştir. Hatta biz o vakitler şeyhimizi de anlamıyorduk tam. Allah biliyor ya Celle Celaluhu. Biz daha o zaman delikanlıyız. yirmi, kaç yaşındayım? yirmi altı yaşındayım yani Şeyh Efendi ilk gittiğim zaman. Bize göre o zaman e, birileri cübbe şalvar giymek istiyorsa biz hemen giysin. Çarşaf giymek istiyorsa hemen giysin. Hiç beklemesin derdik. Ama e, ne oluyor bu hemen giysin dediklerimiz giyiyorlar. İşten atılıyor. Ondan sonra <laughs> evden atılıyor. <laughs> Daha nice sıkıntılar yaşıyor. Bakıyorsun adam hayatından bezmiş. Neredeyse intihar edecek. O duruma gelmiş insanlar var yani. E, hayır mı ettik etmedik mi bu sefer? Onun için böyle ince eleyip sık dokuyarak doğru bir şekilde yavaş yavaş adım atmak daha mantıklı ve daha güzeldir. Ha bir takım insanlar var tabii onlar, onlara sen dur diyemezsin. Onların alt, kalbine artık aşk ateşi düşmüştür yani. Tutamazsın onu yani. Onu yolundan da döndüremezsin zaten. Mümkün değildir. O grup, o tipler farklı tabii ki. Ama normal durumda bakacaklar, ben çarşaf giyersem, işten atılırsam, bunları düşünecek yani ne olur? Ben her türlü Allah'ın gönderdiği belada Allah'a sığınıp sabredebilir miyim? Bilirim. O zaman Bismillah deyip yola çıkmak lazım.
Ha yok ben sıkıntı yaşarım, kocam da benimle ilgilenmez, bu sefer yine çalışmak durumunda kalırım, daha kötü bir işe girerim bu sefer gibi böyle seçenekler de varsa o zaman şimdilik dediğimiz gibi bankadan çıkar, çarşafını giyer. Bankaya geldi mi orada normal elbisesini giyer. Bu arada da kendine çarşafıyla çalışabileceği bir iş arar. Ondan sonra o işe geçer. İnşallah bu şekilde sıkıntısız bu merhaleyi de atlatmış olur. Allah Subhanahu ve Teala onun yoluna çıkanın yardımcısıdır. Gayret eden himmeti bulur yani. Allah'ın izniyle.